Ne kadar güzel. Temiz. Melek kadar temiz. Meleklerden hiç farkı yok. Meleklere benziyor, evet. Ne kadar güzel. Bir melek kadar temiz. Melekten hiç farkı yok. Meleklere benziyor.
Hadi ne duruyorsunuz? Yemeğinizi almayacak mısınız?
Güzel ve renkli bir sofra. Sen mi böyle süsledin?
Tiamini'den öğrendim.
Yüzarsif gerçekten çok akıllı.
Bu şüphesiz Yuzarsif öğrendiğini gerçekten mükemmelleştirmiş.
Bu sofranın güzelliği iştahımı açtı. Tek başıma bir fili yutabilirim. Teşekkür ederim Yuzarsif. Peki Yuzarsif, sen masal kitaplarını okuyabilir misin?
Evet, ayrıca babamdan da çok güzel masallar dinledim.
Hmm. Çok güzel. Bu geceden sonra sen bana masal anlatacaksın.
Masal mı?
Biliyor musun Yuzarsif, Efendimiz Potifar uyumadan önce hep masal dinler.
Bana masal okuyan kütüphanecim artık ilgimi çekmiyor. Cevap vermedin Yuzarsif.
Bağışlayın efendim. Ama şu anda size kitap okuyana ne olacak?
Sufer mi? Başka bir iş yapar.
Ben daha önce de Huya'nın işini elinden aldım. Aynı şeyin Sufer'in başına gelmesini istemiyorum. Acaba sizden bir ricada bulunabilir miyim?
Bu incelik ve yufka yürekliliğin beni sana bağlıyor. Huya ve Sufer'in daha iyi işlerde çalıştırılmasını söylemek istiyorsun, değil mi?
Ya da onları eski işlerinde çalıştırmanızı. Benim yüzümden kimsenin üzülmesini ya da zarar görmesini istemiyorum.
Merak etme. Hunifer'e, Huya ve Sufer'e daha iyi işler vermesini söyleyeceğim.
Bugünden sonra sen benim kütüphanecimsin.
Ekselansları Yuzarsif'i bana hediye ettiler ama kendileri ondan daha çok yararlanıyorlar, öyle değil mi?
Siz istemezseniz Yüzarsif hiçbir işi yapmayacak.
Niyetim şaka yapmaktı. Yuzarsif bu sarayın efendisinin her istediği işi yapar. Her zaman size şükran duymalı ve bu iyi niyetinizi asla kötüye kullanmamalı, öyle değil mi Yuzarsif?
Ben her zaman Rabbimin huzurunda size minnettarım.
Gel benimle. Bu kütüphane binbir güçlükle hazırlanan bir hazinedir. Bütün kitapları ya ben okumuşum ya da Sufer bana okumuştur.
Ekselansları bu gece kendilerine hangi kitabı okumamı istiyorlar?
Bu gece bana bu kitabı oku. Mısır'ın geleceğini öngören bir kitap bu. Bu el yazmasının kime ait olduğunu bilmiyorum. Kime ait olursa olsun üzerinde düşünülmesi gereken bir kitap.
Mısır'ın gücü ebedi değildir. Bu ülkeye hakim olan zulüm bir gün son bulacaktır. Bir gün gelecek ki Mısır'da ölçüler değişecek Zenginle fakirin konumu değişecek. Bu değişiklik kanlı bir savaştan sonra olacak. Zenginler saraylarını ve kölelerini kaybedecekler. Tanrı Amon'a hiç kimse tapmayacak. Halk yönetimi ele geçirecek ve...
Ben de bu öngörünün bir gün gerçekleşeceğini sanıyorum. Ama nasıl bilmiyorum. Ne düşünüyorsun? Ne diyeceksin? Yüzarsif söyle hadi.
Sanırım biliyorum. Bu hadise yalnızca semavi bir kişi ya da ilahi bir kurtarıcı tarafından gerçekleşebilir. Sadece o zenginlerle zalimlerin elinden gücü alarak Amon ve diğer tanrıların hükümranlığına son verebilir. Evet, sanırım bu söylediklerim ancak bu şekilde gerçekleşebilir. Evet, sanırım biliyorum.
Sen göründüğünden daha büyüksün Yüzarsif. Bunları nereden biliyorsun? Bence sen Amon'a tapmadığın gibi ona düşmansın da.
Amon sadece bir taş. Bir taşa düşmanlık beslemek akıllıca değildir efendim.
<laughs> Şuna bakın hele. Amon'u tapınmaya layık görmediği gibi düşmanlığa da layık görmüyor. <laughs> Büyük kahin Ankmahu bu sözlerini duysa kendini asardı. <laughs> İnancını herkesin yanında belli etme. Bilhassa Amon'a tapan Züleyha'ya belli etme, olur mu?
Sizin neye taptığınızı sorabilir miyim? Efendim, beni yanlış anlamayın.
Önceleri Amon'a tapardım. Ama şimdi bilmiyorum. Bunu kimseye söyleme. Ben Amon tapınağındaki kahinlerden nefret ediyorum.
Bu nefretin nedenini sorabilir miyim?
Tapınak rahipleri başına buyruk ve çok küstah. Mısır'ın çıkarları yerine kendi çıkarlarını düşünüyorlar. Pekala, bu kadar yeter. Git hadi dinlen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.